Merhaba sevgili gençlik, ben Kutluhan, kaldığımız yerden Final Fantasy ki harbi fantezi bu arada arkadaşlar. Bak Tifa ile Aerith'le üçümüz bir arada gidiyoruz. Bizim bu Odin Cloud da hiçbir şey yapmadan öyle mal gibi takılıyor. Ne ona pas veriyor ne ona pas veriyor.
We could get lost in here.
Aslında oyun ismi mantıklı kızlara göre tam bir fantezi olacak ama işte ah ah.
This is the train graveyard, all right. A real treasure trove of scrap. Sector 7 should be just past that large maintenance facility over there.
Şuradan geçersek diyor.
I vote we stay in the light so we can see where we're going.
Dark, dark everywhere.
That it?
Bak var ya bu. Lan bu kızlar olmasa ya. Bak her şeyi kızlar götürüyor. Şuradan gidelim, buradan gidelim. Şuraya geçince böyle olacak. Bizim bu da <clears throat> boş. Ah, sisin içinde. Anca gideyim ben şey kırayım, kutu mutu.
It's deserted and kinda creepy.
People don't come around here often.
Buraya sık sık insanlar gelmez.
And not just because of the monsters, but because of the stories.
Yaratıklar yüzünden değil fakat hikayeler yüzünden diyor.
What kind?
Ne tür hikayeler?
Everyone seems to think that the train graveyard is haunted. Those who lose their way out there in the dark of night will never, ever find their way back home again.
Oo. Mezarlıkta bir şeyler birbirini avlıyormuş arkadaşlar. Heh, kız korktu Tifa.
Is that right?
Bak doğru mu bu?
I mean, it's not like I think it's true or anything, but you know, it's just...
Düşündüğün gibi değil aslında ama da yine o hikayeleri bilirsin.
Then let's hurry.
Bir yandan da çay içiyorum sıcak sıcak. Gecenin bir vakti şu an. Şimdi şöyle bir sağa sola baktık. Çıkışımız yer herhalde şu kapı diye tahmin ediyorum. Ah, hatta şurasıymış. Şuradan inelim arkadaşlar. Ya istediği kadar hikaye... Aa, ne oldu ekrana ya? İstediği kadar hikaye... Aa, burada bir yer var. O ne lan? Orada tavşan var. Burada bir geçiş var. Haritayı bir açalım. O geçiş bizi tekrar şuraya götürecek. Bizim gideceğimiz yer karşısı. Ben bir şunlara dalıyorum.
They're nothing.
Compared to us, at least. Bye! Yeah, there!
That'll do. Let's go.
Hemencik bitti. Tamam. Aa, kutu. <clears throat> O bayağı var. Tamam. Şimdi aslında bizim gideceğimiz yer burada bir yer yok değil mi? Çıkacağımız, zıplayacağımız yukarısı var. Büyük ihtimal yukarıdan gideceğiz ama biz önce bir şuradan çıkalım arkadaşlar. Burada çünkü bir boşluk var. Büyük ihtimal yaratık falan var. Toplanacak şeyler var. Şu kutuları bir kıralım. Allah Allah, bir şey çıkmadı içinden. Kızlar kızlar çekelim bakalım. Aşağı binelim. Burada bir şey var mı? Şöyle bir sağa sol dönelim bakalım. Burada da herhangi bir şey yok. Kutu var. Kutu kutu pense elmamı yense. Heh. Elmamı yense ne ya? Elmamı yese. Tamamdır. Bir şeyler alıyoruz ama sürekli. Onlara bir video arasında bakacağım ya. Şu an bakıp tekrar bir zaman kaybı geciktirmeyelim. Hop. Hop. Bu kadın inişine hastarım ya.
Tamam, yukarı geldik. Şöyle ağır adımlarla gidelim. Şurada bir yol var. Aşağı inelim arkadaşlar. Şöyle bir sağ sol. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aha.
Guys, what was that?
Aha. Hayalet. Ghost. Vallahi hiçbir korkum yok. 3 kişiyiz. Dalarım, ezerim, geçerim. Allah Allah belanı ya. Allah cezanı ya. Üf, aklım çıktı ya. Var ya, aklım çıktı.
Don't overdo it.
So it's my turn?
Aklım çıktı ya.
I think I just heard a little kid. Did you guys hear it too?
Why would there be kids out here this late?
What?
Bu saatte niye çocuklar dışarıda diyor. Ana vallahi ben de tırsmaya başladım. Bu arada evde tekim. Eşim işte. Hemşire olduğu için nöbette şu an. Korkmuyorum ama. Ne korkacağım lan? Yanımda iki tane taş gibi hatunla beraberim. En kötü hatunları salarım üstlerine. Baksana şunun korkutucu şekilde duruyor ya, böyle el izleri falan var. Ya gelsinler ya. Korkutun lan beni, hadi açıl. Açılın kapaklar. Çıkın. Sizden korkan sizin gibi olsun. Nereden gidiyoruz? Şu kenardan mı? Kenardan gidelim abi. Şöyle bakalım. Şurada bir şey var mı? Yok. Aha. Hayda. Ne oluyor lan?
Focus.
La tüylerim diken diken oldu. Bu Pokemon'lar ne ayak ya?
Stay back!
That'll do.
Ana!
That's it!
You watching? Bingo! Ah, there!
Bitti herhalde. O şey değil mi? Kızlar var ya, Yusufladı bak ya. Direkt kaçtılar. Vallahi şurada yollar var ha. Bak şurada bir. Bunlar nereye gitti bu arada? Yukarı çıktılar değil mi? Tamam. Lan kızlar aşırı korktular ha. Biz buradan geldik zaten. Vallahi ben şuranın bir içine gireceğim. Burada sanki bir şey var gibi duruyor ama. Şuradan bir ineyim. Şu kutuyu bir açalım. Ne oldu lan? Allah Allah, bak vallahi tüylerim diken diken oluyor. Ben bir dakika, kapının anahtarını çıkardım mı ben? Dış kapının anahtarını. Gençler bir saniye. Korku böyle bir şey bak. Korku böyle bir şey. Dış kapının anahtarını kapıdan çıkarmak, cümle bile kuramıyorum ya. Cümle bile kuramıyorum. Bir de diyorsunuz ki abi korku oyunu oyna, bazen korku oyunu. Lan işte korku oyunu ben nasıl oynayayım? Hah, korktuk. İşte bak aslında var ya, bu hep atmosferden kaynaklı ya. Bu ses, ürkütücü sesler falan. Aslında halbuki bu bir şey yani. Oyun. Ama işte insan evladı korkuyor. Ya kızlar bir durun ya. Önden koşuyorsunuz hemen, bir sakin. Yemin ederim şurada bize bir şey cimin çarpsa basacaklar gidecekler ya. Aa gene geliyorlar. Aa çıktılar. Ne oldu? Ana! Ne oluyor lan? Pokemonlar.
That'll do.
Ana! Üf. Biz şuradan geldik. Burada çıkacak bir şey yok. Abi kızların korkmamasına şaşmamalı yani de. Şöyle gidelim. Şurada bir şey var mı? Yok. Bakalım bu neymiş? Ha, Up Materia.
Şuradan yukarı çıkalım. Korkutuyorlar ama beni ya. Aha. Buradan yürüyebilecek mi bu? Hayda, yürüyor vallahi. Nasıl yürüyor lan onun üstünde? Na, çat diye kırılıyormuş var ya şu kızlar düşerken. Hayda.
Huh? What is that?
Altımdaki şey kesin düşecek şimdi. Belliydi ya böyle bir şey olacağı.
You okay?
Abi şu kaldır şu kızı kolundan tut, bir şey yap.
All good, I think.
Still in one piece here, too.
Hiçbir şey yok ya bu bizim adamda.
Guys?
Come on.
Seriously?
Come on, huh? Well, that's inviting.
Bu bir davetiye sanırım. Aman koş aman. Bok var, koş. Koşarak gitti ya. Oğlum bir durun, sakin olun, bir etrafa bakın, bir kutu mutu bir şey vardır. Toplanacak bir şey vardır. Cam vardır, bir şey vardır.
All right, let's see what's inside.
Heh, sen de. Göre benimkine ha, geliyorlar şimdi. Ne oldu? Elleri bir kaldırdınız. Aha. Hayda. Vallahi açılıyor. Hadi.
Well, what do you think?
Hadi girin, girin içeri, koşun. Hadi.
I'm
Ya hı. Aha, ben çayımı içiyorum. Hadi bakalım.
game.
I am game ne la? Ben oyunum. O ne ya?
But...
It'll be fine. We've got a bodyguard, don't forget. Mine.
Abi aha.
Right?
Kıskandı.
Ghosts aren't my thing.
Aha, evet benim şeyim değil diyor. Aha.
You're just being modest. After you.
Ya ne oldu önden?
Mind letting me go then?
<laughs>
Aha, <laughs> güzel olmuş burası. Ayda. Kızlar şuraya bir gitsek. Durun, geri geri bırakın beni, bırakın. Ha. Geri gidebiliyor muyum yanınıza? Sanki şurada bir şey var gibi ya. Bak gördünüz mü? Kutu mutu var burada. Şimdi kızlar korkmaya gerek yok. Hiçbir şey yok. İçeri ağır ağır giriyoruz. Ben sizi korurum. Aynen. Aynen. Sakin olun. Peşimden gelin. Peşimden. Bak orada kutu var. Gördüm hemen.
What was that?
Korkacak bir şey yok.
Look!
Korkmayın. Aha.
Over there!
Ha, orada biri koştu ya. Lan kız koşma dur. Lan bacaksız koşma koşma. Bok var koşma lan. Bak nasıl gitti ya.
Oğlum bir... Ayda.
Found you.
Aha. Bu da hiç korkmuyor ya.
Hey, can we talk? Just for a bit?
Aha. Ha, hayalet çıktı. Bu niye korkmuyor?
Get back.
Vallahi ismi de hayalet.
Get him! There! Go on!
Keep it together.
I'll take care of him.
Aa, bağışıklığı var.
Get him! Sorry. I think we're almost done. Lend me your strength.
Vallahi bağışıklığı vardı ama
It's you.
iyi geçtik gene. Abi o kızın şey gücü çok iyi ya. Kendi kendine. Aa, bir tane daha var orada. Yukarıda da bir şey var. Bu niye kendisi gidip buluyor bunları ya?
Don't!
Öldürme diyor.
That thing's dangerous.
I know, but even so.
Öyle olsa bile dedi. Bu üzgün.
What the?
Üstümüze mi atacak?
Run!
İyi. İyi, birbirimize bir şey olmadı değil mi?
You okay?
Yeah.
Ya var ya.
Thanks, Cloud. You saved us.
Yemin ederim nasıl bir oyun ya. Halk hakikaten Final Fantasy ya. Vallahi bak bu oyun fantasy ya bildiğin. Kızlarla fantazi yapıyor bildiğin şerefsiz.
Gonna need to find another way through.
Başka bir yol bulmamız lazım gitmemiz için dedi. Şimdi bir dakika, şuraya gidemiyor muyuz? İyice bir baktınız mı? Tam orası kapandı. Şu kapı kapalı. Şuradan zaten geçemiyoruz. Tamam.
Gotta make a stand.
Ne oldu gene? Ya gene mi şunlar ya?
Üf. Bir tane eter basalım da arkadaşlar. Şimdi şurada bir yerde bir yol olması lazım. Aha. Nereden ya? Bak bir şey geçti de. Bak kapı kapandı.
What now?
Ne karşıda şey var. Ne oluyor lan? Kapı açılacak herhalde. Allah Allah. Bir dakika ya, ben şu yüzümü de çıkarayım. Ben gerildim. Oo. Adamlar bize bildiğin yol açıyor şu an. Şuradan git, buradan çık.
Guess the crane's up there.
Şey burada bir tane. Yukarı çık diyor bize herhalde. Çıkalım. Şurası zaten kırık. İçeri gir diyor. İçeri gireceğim de. Nereye gidiyor bir dakika. İçeri gitti. Kontrol odasına git diyor. Şimdi burada yol var. Ha buradan aşağı in şeyi alıyor değil mi? Dur. Şu kutuyu alalım arkadaşlar aşağı inip.
Man, come on. Get him! Bring it! I'm coming! Just a bit.
Oo.
This one's for you! We'll make it quick.
Get him! Come on! Here it comes!
Hep de Cloud'un canı gidiyor ya. Gide gide. Diğer ikisine pek bir şey olmuyor. Gothic Bangle. Yukarı çıkalım. Şu kapı açılıyor mu? Açılıyor. Girme girme girme. Ha tamam. Tekrar çıkabiliyoruz değil mi buradan? Ayda orada yol vardı ya. Come on falan diyordu. Bak oradan gitmedik. Aha.
I found you!
Lan. Nasıl buldu onu ya? Bu hayaletleri görüyor herhalde. Doğru ya.
That'll do. Deal with that.
That's it! So it's my turn? Lend me your strength? Thank you.
I got this. It's on you.
You're up. I'll take care of him. Sorry. One more shot!
Oho.
Just a bit. Why don't you lead the way?
Yok yok dur. Buna şey bas ya. Spell'den. Ha şey basamıyoruz. O zaman items'tan ne basabiliriz ki buna?
Go on!
Don't overdo it.
Let me handle this. Good luck.
Taking over.
So it's my turn? Thank you. This one's for you! You've got this.
Hang back.
Nerede lan?
That'll do. See ya.
Demek iki türlü olacak ya herhalde.
Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Şu kapı açılıyor mu? Bu da açılıyor. Arkadaki şey kaldı ya, kapı. Zaten buraya gidilmiyor. İçeriden mi gidiliyormuş oraya? Burada orası var mı? Sol taraf. Yoksa yürüyeceğim arkadaşlar bir daha tekrar ya. Bakayım. İyi, tamam var.
Do you think there's more in here?
Looks like. Aha!
Aha.
Found you! Get him!
Keep it together.
I'm coming!
That it?
Lend me your strength? Just a bit. Can you take over for me?
There's no escape!
Taking over. It's on you.
I'll show you what I can do. I think we're almost done. I'll take that.
Oh iyi, tamam. Şurası vardı. İçeride de şey var herhalde. Hayalet var da bakalım bir. Biz zaten buradan geldik değil mi? Come on dediğimiz yerden. Tamam. Buradan girelim. Burada bir şey yok. Şurayı açalım. Şey nerede? Şunu bir alalım. Allah, sanki burada olması gerekiyormuş gibi hissettim ama yok. Tamam. Burası düşmüş. Yukarısı var. Aşağısı var. Şurası var ya. Şuradan bir çıkalım bir. Allah Allah. Normal aslında orada yol vardı ama. Bir buradan gidelim bakalım.
Oo, kutu falan var burada.
Going in.
Sorry, we're in luck.
It's over.
That's that.
Bitti mi? Hey yavrum hey. İyi ya, çabuk bitti. Ya Cloud işte ağır şeylerde güçlü vuruyor abi. Diğerleri kızlar gibi şey değil. Kızlar az vuruyor. Minnak minnak vuruyor. Aa, içeride müzik var. Burada kapı var mıydı be? Ulan kapıyı nasıl görmedik biz? Şu müziği alalım be. Şundan 3 tane alalım. 2 tane bundan alalım. Eskidi bunlar ya. Özel şey yok mu başka alabileceğimiz? Yok herhalde. Level 3000. Mesela şunu alsak iyidir diye düşünüyorum da. Ben alacağım ya bundan. En kötü satarım. Artık buraya bir girelim arkadaşlar. Çıkın lan. Shadow the Control Room. Bakalım. Aha.
Huh?
Hayda.
Tifa!
Evet. Şu an büyük <clears throat> The Ghost geliyor valla. Oha. Görüyor acaba değil mi?
Coming to get you?
Aha. Büyük boss geliyor valla. Hayda.
Vallahi geldi büyü, geldi büyü.
I don't have time for your shit.
Aynen, senin bok şeyinle zaman alacak değilim dedi. Ve durdurduk gençler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde kaldığımız yerden bu boss fight'la devam edeceğiz. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Destek olmayı unutmayın. Ben de sonlandırıp yeni bir bölümü açmaya geçiyorum. Hoşça kalın.